Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Bugün farklı bir konseptle açılış yapıyorum. Mutfağımızda bazı değişiklikler yapacağız ve işte eksik olan şeyleri tamamlayacağız. Yani taşındığımızdan beri eksik olan şeyler var. Yani yeni eve taşınma süreci, ondan sonra evin eksiklerini tamamlama süreci falan o kadar böyle kolay ilerleyen bir süreç değil. Maddi manevi biraz <laughs> yıpratan bir süreç. Yani biz de ufak ufak eksiklerimizi tamamlıyoruz. Artık dedik ki mutfaktaki eksiğimiz bitsin. Çünkü mutfak benim için önemli. Şöyle, neden önemli? Çünkü ben kendi çapında da olsa, küçücük bir kitlesi dahi olsa bir içerik üreticisiyim. Yani bir kanala sahibim. Beni eğer izliyorsanız şu an veya ilk defa videoma rastladıysanız bütün çekimlerim mutfakta gerçekleşiyor. Tabii ki evde yaptığım şeyleri gösteriyorum. Evin başka alanlarını da çektiğim zamanlar oluyor ama çoğunluk çekimler mutfakta başlıyor, mutfakta bitiyor. O yüzden mutfak benim için çok önemli. Artık dedik ki eksiklerimizi bitirelim. Dediğim gibi ben eşya, hani böyle çok fazla eşya seven, işte eşyaya hizmet etmeyi seven bir insan değilim. Çünkü eşya ne kadar çok olursa eşyaya hizmet de o kadar çok oluyor. İşte temizleyeceğim, bakacağım falan derken çoğalıyor. Ama yapılması gereken şeyler var. Şimdi onları göstereceğim size. Siz de bana hak vereceksiniz. Şimdi birlikte bir bakalım. Hem bakarken de anlatayım ben size. Evlendiğimizde bu masayı biz almıştık eşimle. Şimdi şöyle gösteriyorum size. Sanıyorum ki doğru hatırlıyorsam eğer Vivens Mobilya'dan almıştık. Bu zamana kadar bizi iyi idare etti yani. Gerçekten çok güzel kullandık. 5 senedir kullanıyoruz. Ama artık ölçüleri yetersiz geliyor. Küçük kalıyor. Çünkü ben mutfakta yemek yemeyi seviyorum. İşte annemler, kayınvalidemler falan geldiğinde de herkes mutfakta yemek yemek istiyor. Taşımayalım salona kadar, boş ver falan dedikleri için bu masada çok yetersiz kalıyor. Ve şöyle sıkıntıları var. Bakın şurada bir işte kaplama mı deniyor artık bu, şu kalkmaya başladı böyle bazı yerlerinde. Gene de kullanılma engel değil tabii ki ama dediğim gibi yavaş yavaş kötü olmaya başladı yani. Ayaklar falan ne kadar silsem de böyle bir mat bir <laughs> görüntü var yani, eski parlaklığı gibi değil. Keza sandalyelerim de öyle. Burada mesela boya lekesi kalmış, çıkmıyor falan.
Aynı şekilde şunun da. Evet, kullanıma engel değil. Ama şu yaslanma yerlerinde de sıkıntı var bu sandalyelerin. Çok sağlam değil. Değişmesi gerekiyor. O yüzden masam ve sandalyemi değiştireceğim. Daha büyük bir masa aldım. Kurarken, kurduktan sonra da size göstereceğim. Şurada şöyle gene bir prizim var. Yapılması gerekiyor bunun da taşındığımızdan beri. Ama biz bu prizi <laughs> kullanmıyoruz diye çok fazla salladık. Bunun siparişini verdik. Bunu da takacağız. Yerde de bir kilimim var. Mutfak halım buraya uymadığı için ben satmıştım. Kaydırmaz bir halım vardı. Sattım onu. Bunda kayınvalidem fazlaymış. Vermişti bana. Hediye gelmiş ona. Mutfakta kullanıyordum ama gördüğünüz gibi o da buraya fazlasıyla küçük aslında ama idare ediyordu. Buraya da bir halı alacağım. Halı derken işte büyük, böyle tüylü tüylü bir şey değil. Çünkü ben öyle halıları sevmiyorum. Koridordaki gibi bir şey almayı düşünüyorum. Onun da siparişini vereceğim artık. Bu kilimi de cam balkon yapınca küçük balkonumda kullanırım. Hadi birlikte başlayalım. Aşkım işin yoksa bir gelir misin?
Geldim. Ne oldu?
İşin var mı?
Yok işim yok. Sandalyeleri götürelim hadi.
Tamam. Hem alan açılsın şurada da koy.
Bunu direkt boş odaya atalım.
Olur. Yardım edeyim mi abi? Açayım mı?
Önce bunu aç.
İnşallah umduğumuz gibi bir. Oo, ne kadar ağır ayakları. Şöyle. Hemen çekeyim.
Şunu iade talebi vesaire bilmem ne 14 günde. Şurada kurulum şeması. Tut.
Açayım mı?
Çok iyi görünüyor.
Var mı bunda başka parça?
Evet.
Yıldız ucu falan yok mu şu an?
En son sen bunun uçları nerede dedin, bulamadık ya.
Yanlı olan girecek değil mi? Gösterdik M16 16 A civata ile
Evet, ayaklarımızı hazırladık arkadaşlar. Şu şekilde sizi sıkmamak adına orada biraz kapatalım dedik. Çok uzun olmasın video, siz de sıkılmayın diye. Ama beklediğimden çok daha kaliteli bir masa geldi. Yani ben bu fiyata bu kadar kaliteli bir şey beklememiştim açık konuşmak gerekirse. Ayakların plastik olduğunu düşünmüştüm. Ama demir ayağı plastik diyorum, ağaç görünümü vermişler. Aslında evet, gövde metal ama şu an ahşap ayak gibi duruyor.
gövdesi metal.
Gerçekten sağlam bir ürün geldi yani. Şu üst tablayı bilemiyorum tabii. <laughs> Marangoz değilim. O kadar yani nasıldır kalitesi.
Üst tabla sunta.
Yani üst tabla dediğim, eşimin de dediği gibi sunta ama ayaklar mükemmel. Gerçekten çok sağlam yani, kurulduğunda milim oynayacağını düşünmüyorum. Keza altına da şöyle yeri çizmesin diye şeyler de koymuşlar, böyle silikondan ayakların altında bir şeyler de var. Ayaklara söylenecek hiçbir şey yok gerçekten. Sadece şu üst tablada MDF olsaydı tabii ki çok daha güzel olurdu ama bu fiyata,
Bu paraya vermezler aşkım MDF'yi.
evet, bu fiyata da <laughs> dediğin gibi MDF olmazdı yani. Çünkü çok uygun bir fiyata almış oldum. Çünkü şu ayakları tek alsak mesela şu an bunlar bile
1,5 milyar 2 milyar isterler sence. Demir hepsi.
aynen 1500-2000 lira vardır. Ben zaten masayı 3000 <laughs> liraya aldığımı düşünürsek bu fiyata olmazdı, doğru. Ama olsun, gene de bizim işimizi görecek yani.
Bir bunu taktık, iki bunu taktık, 3 demirlerin montajı.
Bunlar buraya mı?
B4 B B4 B demiş ama yandaki gibi masa ayakları bağlantısını ayakların üzerindeki somunlara cıvata ile bağlayın.
Tutmama gerek yok herhalde artık bir şeyi, değil mi?
Ver abi ayak.
Şunu diyorsun değil mi?
Hı hı.
Geldi.
Hay Allah. Matkabın şarjı bitti.
Gerçekten mi?
He ya.
Sağını solunu sen ayarlayacaksın artık bunun. Benim gözümde o kadar şey yok.
Biraz daha gelecek şuraya. Dolmuş mu şarjı?
Biraz dolmuş. Umarım hepsine yeter. Çalışmayıp çalışmayıp çalışıyor ya.
Bize dalga geçiyor galiba.
Hay Allah seni.
Ya şimdi şu alet çantanı bir alsana oradan. Evet arkadaşlar, masamız bitti. Şöyle göstereyim size de. Aslında sunta bir malzeme ama böyle traverten görüntüsü vermişler. Dokulu falan. Bayağı güzel yapmışlar şurayı. Kenarlar şöyle boyalı. Ayaklar da şu şekilde. Ben beğendim. Zaten mutfakta oturmayı seven biri olarak artık mutfakta takılacağımı <laughs> düşünüyorum. Bayağı iyi göründü çünkü.
Sandalyelerini de getir.
Doğru, onları da getireyim. Şuraya koysam koyabiliyor muyum? Koyabiliyorum. Şuradaki ekmek poşetlerini alırsam niye koyamayayım? Tamam.
Gayet şık oldu kız.
Valla güzel oldu be. Yani buna böyle bu masalara işte teddy kumaştan C gibi sandalyeler falan yapıyorlar ama bence böyle daha kullanışlı. Bir şey döküldüğünde hemen tık silersin. Çünkü o teddy kumaşın lekesi çıkmıyor diyorlar ya. O yüzden mutfakta kullanışlı olacağını düşünmüyorum. İster istemez yemek yerken, çay içerken dökülüyor çünkü bir şeyler. Bence böyle gayet güzel oldu. Evet, benim mutfağım çok büyük bir mutfak değil. Belki mutfağıma göre bir tık büyük bir masa olmuş olabilir. Ama ben her zaman mutfakta yapılan sohbetlerin, mutfakta yenen yemeğin, içilen çayın, kahvenin daha samimi olduğunu düşünüyorum. Ve yani açıkta konuşmak <laughs> gerekirse buradan tabak, çanak alıp işte mutfağa taşı, salona taşı, götür getir. Gerçekten zaman kaybı, ne gerek var buna? Tabii ki ilk tanıştığımız insanlarla işte ya da ailemiz haricinde başka biri geldiğinde tabii ki salonda yemek yiyoruz. Herkes öyle yapıyor. Ama işte aileyle birlikteyken, samimi olduğumuz insanlarla birlikteyken ne gerek var? Bence böylesi daha kolay <laughs> ve daha samimi.
Şöyle size burayı göstermek istedim arkadaşlar. İlk masayı topladığımız gün şunu şu şekilde, yani eskisi gibi duvarın oraya, uzun kenarı oraya gelecek şekilde koymuştuk. Ama ben değiştirmek istedim. Hem böyle karşılıklı oturup yemek yemek iyi geldi. Hoşuma gitti yani bu düzen. Şu şekilde hem şuralarda şöyle biraz boşluk kalması, <laughs> geniş alan olması da hoşuma gitti. Sadece şurası bir tık daraldı ama o da yani masanın eni kadar 80 santim bir şey şurası. O da beni rahatsız etmedi yani. Bu şekilde güzel olduğunu düşündüm ki bence iyi oldu gerçekten. Halım da geldi. Şimdi halımı birlikte serelim. Şöyle. Burayı da zaten süpürmem gerekiyordu. İyi oldu. Umarım siz de beğenirsiniz halımı. Yani çok böyle halı denecek <laughs> kadar bir halı değil. Yani kilim gibi, işte yolluk gibi bir şey. Ama ben böyle şeyleri beğendiğim için bana göre güzel. Bakalım serince nasıl olacak. Bu halıyı da hep tersine katlıyorlar. <laughs> Daha önce başka bir rengini, beyazını giriş ve koridor için almıştım. Göstermiştim hatta size. Şimdi de bu rengi almak istedim. Mutfakta hem hani çok çabuk kirlenmesin diye, hem her dökülen belli olmaz. Hani silerim çıkar hesabı. Yani şöyle olur ya, normalde biz işte yıkamaya gönderirken halıyı şu şekilde katlarız mesela. Ama bunlar hep tersine <laughs> yapıyorlar o işi. Sererken ilk bir tık zor oluyor o yüzden.
Şöyle masanın altına giderse bu daha iyi olacak da. Şu şekilde halımı da göstermek istedim size. Şuraya çok fazla çekmedim. Dolabın önünü gene biraz daha boş bıraktım. Şuraya şu şekilde yaptık. Şimdi sırada prizimiz kaldı. Burası böyle duruyor. <laughs> Uzun zamandır yani eve girdiğimizden beri. Artık onu da şimdi takacağız. Yıl sonunda güzel olacak. Biz de hem yemek yerken bir şeyler izlemeyi seviyoruz ya. Prize bir şey hani şarja takmak falan iyi olacak.
Terzi kendi söküğünü dikemez diyorlar ya, o gibi olmadım biraz. Neredeyse 2 sene olacak, burası boş. Ya elimizden de gelen bir şey yapmadık bir türlü. Yani tamam, çok usta değiliz ama yine de biraz gelen bir şey.
Biz de çok priz koyduk ya sağa sola.
Çok koyduk ya.
Çok fazla aldık. Artık <laughs> al al bitmedi.
Sadece mutfakta
En son burayı bıraktık.
kaç tane var bizim prizimiz?
2, 4,
3 burada, 2 burada, 5, 6, 7.
oo, 7.
Buzdolabının arkası 8, fırınınki 9, 10. Ocak da var orada. Yukarıdaki 11. Daha başka hatırlayamadım var. 11 tane.
Bulaşık makinesi de var.
12.
Ya 12 tane priz koymuşuz sadece mutfağa. Kullanışlı mı? Çok kullanışlı. Hiçbir şekilde priz sıkıntısı olmuyor. Aa, orada o çalışıyor, onu şey yapamam, bunu <laughs> bilmem ne yapamam derdi yok. Çok iyi kullanış açısından ama tabii ki bir de bunun maddi boyutu da var.
Biraz döküntü olacak, haberin olsun.
Yapacak bir şey yok.
Aşkım sen elektrik süpürgesi getirsene, çekelim.
Tamam.
Burayı da alıverin 2 dakika ya.
Kablolar kısa mı? Ondan mı öyle oldu?
Hı hı. Gayet yeterli. Çok uzun bırakınca da şey oluyor. İçeri girmiyor bu sefer. Böyle bu bize burada yeter.
Diğerlerinde yok muydu? Ondan mı şu an kabloyla işimiz var bizim? Ben sadece şeyleri, prizleri takacağım gibi düşünmüştüm de.
Sadece prizleri takacağız da bunlar nasıl beslenecek? Nereden? Bu prizden gelen kabloyla priz üstünden atlama yapıyoruz.
Ya da.
Bundan buna, bundan buna geleceğiz.
Normalde sen o kablo işlerini hep yapmıştın ya.
Bu kaldı burada.
Burası
<clears throat> Bu kadar yetecek bize. Ama birazdan o şey görüntüsü de kalkıverir buranın da.
mutfağımız bayağı tamamlanıyor ha. Ne diyorsun?
Ne kaldı işte bir o babamın getirivereceği doğalgaz borusu var ya. Şey boruyu kapatacak olan. O kalıyor. Başka, ha sen bir koltuk minderi almıştın. O da yarın gelir. Ondan sonra mutfakta bir şey kalmıyor. Sonra mutfak dışına çıkarız. Nasip olursa duşakabinde vesaireydi.
İnşallah.
Senin projelerin var ya şeyde, balkonda. Yavaş yavaş onları halletmeye çalışırız.
Aynen, banyoyu bitirince oraya doğru bir geçiş yapacağız.
Allah izin verdikçe. Koltuğu kaleme baksana, hepsi kırık.
Ben sizi çok sıkmamak adına videoyu orada durdurdum. Şu an son aşamaya geldik sayılır, değil mi?
Aynen bitti.
Aslında daha çabuk bitecekti de.
Birden biri bozulmuş.
Aynen, biri bozuk çıkınca mecburen böyle oldu. Ama olsun.
Başka şeyden modifikasyon oldu.
<laughs> Geç olsun güç olmasın diyelim, ne yapalım. Gene de çok şükür.
Bir tane bez ayarlasana.
Tamam.
2 dakika şunu silivereyim.
Ve sonunda bitirdik arkadaşlar. Bence çok güzel oldu. Şöyle göstereyim size.
Çalışıyor mu diyor bakalım da.
Çalışır ya, niye çalışmasın?
Ha, çalışıyormuş.
Parça parça çekiyorum ve birleştireceğim Allah izin verirse, yani bugüne yetiştirebilirsem. Çünkü hiçbir şeyi gidip de mağazadan almıyorum arkadaşlar. Her şeyi internetten sipariş verdim. Masamı, sandalyemi, halımı, yani prizi, alınan her şey internetten alındığı için o yüzden videoda haliyle bir günde çıkmıyor yani. Dediğim gibi son kargo artık bitiyor. Mutfağa alacağım başka bir şey kalmadı. Çok şükür eksiklerim bitti. Aslında bana göre çok önemli değildi sandalyelerin işte mindersiz olup olmaması. Ama eşim eski deri sandalyelerin <laughs> yumuşaklığına alışmış. Bunlara bir sandalye diyorum. Bunlara bir minder bak, yumuşak olsun deyince ben de bir minder bakmak istedim. Öyle birlikte karar verdik. Umarım siz de beğenirsiniz. Şimdi açacağım. Ha, bu arada bir şeyden daha bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Geçen videoların birinde arkadaşım biri bana gene denmez yine denir <laughs> diye bir yorum yapmış. Buradan beni izliyorsa kendisine çok teşekkür ederim. Ama dediğim gibi hiçbir zaman diksiyonum çok düzgündür, çok iyi konuşurum diye bir iddiam olmadı. Tabii ki ben köyde yetişmiş, büyümüş biri olarak şivem tabii ki var. Her kelimeyi tam anlamıyla doğru veya düzgün söyleyemeyebilirim yani. Olabilir böyle şeyler. Ama dediğim gibi yani hani nasıl anlatayım? Bundan rahatsız değilim. Şivemle çok mutluyum. Siz de izlerken rahatsız olur musunuz bilmiyorum ama yani ne derler, sürçülisan ettiysem affola. Oraları önemsemeyin arkadaşlar. Olabiliyor çünkü böyle şeyler. Kesmeyeyim de minderi dikkatli açayım. İlk olarak rengi çok güzel geldi. Böyle doğal bir şey olsun istemiştim.
Minderim şöyle bir minder arkadaşlar. Şu şekilde. Şuralarda bakın bağlama yerleri var. Çok böyle tatlı bir şey. Dört etrafında fırfırları var. Bağlama yerlerini yapmışlar. Ve şöyle güzel bir detay var. Şurada fermuarı var arkadaşlar. Yani bunu işte bir şey mi döküldü hemen çıkartıp süngerini makineye atmadan direkt şu kılıfları yıkayabilirim. O yüzden de güzel bence yani. Almak isteyen, düşünen olursa yorumlarda sorabilirsiniz. Aa, çok tatlı olacak. Şuradan bağlayacağım. Şöyle onlarınki gibi fiyonk yapsam. Yani şu an çok düzgün yapamasam da oldu. Şöyle göstermek istiyorum arkadaşlar. Bence çok cici oldu yani gerçekten şu mutfak masamla çok yakıştığını düşünüyorum minderlerimin. Çünkü bunun var böyle bir tık bohem havası. İşte halım zaten bohem. Şöyle. Şu şekilde ikisine de taktım. Diğer ikisini kaldırdım çünkü buraya iki sandalye koyuyorum. Misafir geldiğinde dörtlüyoruz. O zaman onlarınkini de takarım. Şimdilik kenarda duruyor. Şöyle mutfağımı bir göstereyim size. Burası benim giriş kapım. Şu şekilde. Hemen girince şöyle bir masam var. Şurası tezgahımın L bölümü. Ocağımda şöyle bir üstün körü sildim. Biraz önce yumurtanın suyunu taşırmıştım çünkü.
Soda içeyim mi?
Olur. Şurada hatta yıkadım. Şu şekilde mutfağımda bitmiş oldu. Beni buraya kadar izlediyseniz hepinize çok teşekkür ederim. Yorum yapmayı, beğeni yapmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.